Merhaba arkadaşlar, Mutfağın Ressamı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık, lezzetli ve harika görseliyle çay saatlerinizi süsleyecek efsane sakallı poğaçalardan yapalım. Bu lezzetli tarif için malzemelerimiz beş yüz gram un, bir buçuk su bardağı ılık su, yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ, iki yemek kaşığı toz şeker, yarım paket yaş maya, bir tatlı kaşığı tuz. Üzeri için bir adet yumurta sarısı, arası için labne veya krem peyniri, kaşar peyniri ve maydanoz. Öncelikle yoğurma kabına maya, su ve toz şekeri koyup karıştıralım. Karıştırarak mayanın erimesini sağlayalım. Üzerine sıvı yağ, unun bir kısmını ve tuzu koyalım. Kaşıkla biraz toparlayalım. Unun kalan kısmını da ilave edip ele yapışmayan yumuşak hamur yoğuralım. Kabın içine ve hamura sıvı yağ sürüp üzerini streçle kapatalım. Mayalanması için biraz bekletelim. Mayalanan hamuru yirmi beş veya otuz gramlık bezelere ayıralım. Ben burada yirmi beş gram yaptım. Yuvarlak bezeler yapalım. Yağlı kağıt konulmuş tepsiye aralıklı olarak dizelim. Yumurta sarısı sürüp tepsi mayası için bekletelim. yüz seksen derece fırında üzeri kızarana kadar pişirelim. Soğuyan poğaçaları hafif üstten peş olarak bıçakla tam ayırmadan keselim. Arasına labne veya krem peynir sıkalım. Biraz da kenarlarına sürelim.
Kıyılmış maydanoz ve rende kaşara batırıp servis edelim. Sakallı poğaçalarımız hazır. Görünüşü harika, tadı ise efsane lezzetli oldu. Tarifimi denemenizi öneririm. Öneri ve deneyimlerinizi de yorumlara bekliyorum. Diğer tariflerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Herkese afiyet olsun, sevgiyle kalın.